Onurlu Yaşam kanalından herkese merhabalar. Evet, sorularınız birikti ve ekran karşısına geçtik. Sorularınızı bugün de cevaplamaya çalışırken aynı zamanda yavrularımızı tekrar sizinle karşılaştıracağız. Sorularımızdan bir tanesi şuydu. Kedilerinizi nerede ve nasıl besliyorsunuz? Arkadaşlar, kedilerimiz bizimle birlikte evimizin içinde yaşıyorlar. Ailemizin birer ferdi gibi. Sadece yeni doğan yavruları anneleriyle birlikte odalara tabii ki daha özenli baktığımızı da söyleyebiliriz. Bizden kedi sahiplenecek yetiştirici arkadaşlarımız için de aslına bakarsanız onlara özel bir fırsat da veriyoruz. Kedilerine kavuşmadan önce evin hangi kısımlarında yaşıyorlar, daha çok nelerden hoşlanıyorlar, onları görüntülü olarak arıyoruz. Canlı onları görme şansları oluyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız ben hani sorulardan bir tanesi şu oluyor. Kedimi neye göre seçmem gerekiyor? Aynı batın yavruların içerisinde kedilerin karakterleri birbirlerinden farklı oluyor. Örneğin şöyle anlatayım. Ya bir kedi daha oyuncu oluyorsa diğer kedi daha sakin olabiliyor. İşte kendi köşesinde daha sakin kalabiliyor. İşte mama eğilimi farklı olabiliyor. İşte mamayı verirken örneğin miyavlayabiliyor. Aslına bakarsanız hepsinin karakteri de birbirinden farklı oluyor. Dolayısıyla almadan önce ya da kediyi sahiplenmeden önce bu bilgileri de sizinle paylaşmış oluyoruz. Bu adaptasyon sürecinde daha da kısaltıyor. Şunu da ekleyebilirim. İşte bu süreç sonrasında karar verdik. Hangi kediyi sahipleneceğiz? Kediye karar verdik. Sonrasında da veteriner hekimimize gidiyoruz. Burada da yine görüntülü görüşme şansımız oluyor, canlı. Kafanızdaki olan soruları sağlıkla ilgili ya da kedinin bakımı ile ilgili veteriner hekimden almak istiyorsanız orada da çok böyle uzatmamak şartıyla sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bizden kedi sahiplenen arkadaşlarımız da aslına bakarsanız bunları canlı olarak gördüler. Belki ileriki zamanlarda yorumlarda da onların düşüncelerini, fikirlerini alabiliriz. İlerleyen zamanlarda şunu düşünüyoruz. Evet, ya şimdi tripodla kedileri belli bir ışık açısında yakalamak zor. Özellikle fotoğraf çekmek de çok zor. Ama bir gün bir doğumla beraber yavrulara işte nasıl bakıyoruz onlarla ilgili bir içerik de oluşturmayı düşünüyoruz. Sorulardan bir tanesi de şuydu. Renk kodlarıydı. Aslına bakarsanız arkadaşlar bu başlı başına genetikle ilgili biraz da bir konu. Onu da böyle biraz materyaller toplayıp daha böyle görsel, işte basit bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Kedi seçimlerinde, özellikle eş seçimlerinde ben erkek kediyi aldım. İşte örneğin NY12 almam gerekiyor. Yani Golden Shell mi alayım ya da işte Point mi almalıyım? Bu soruların hepsinin cevabı siz hangi kediyi yetiştirmek istiyorsunuz? Hangi renkle beraber devam etmek istiyorsunuz? Soruların cevabı aslında bu. Şöyle basit bir örneklendireyim. Örneğin Anakin'den gidelim. Anakin NY12 Golden Shell bir erkek. Aynı zamanda dilüsyon taşıyor. Yani AY renk kodu olan AY taşıyor. Bununla beraber annesi de point olduğu için %100 AY ve point gen taşıyor. Alacağımız dişiyi ya point seçiyor ya da point taşıyorsa biz Anakin'den black olmasına rağmen point kediler, yavrular alabiliyoruz. Yani siz kadronuzu kurarken bunu göz önünde alarak Ne derim, kadronuzu kurabilirsiniz. Bununla ilgili de soru gelirse özelden cevaplamaya çalışayım ya da yorumlardan cevaplamaya çalışayım. Yavrularımız birazcık büyüdü. Barbara'nın, Limon'un, Anakin'in yavrularından birkaç tanesini göstereceğiz. Şimdi yavrularımız gelsin. Evet. Superior Class Flavi geldi. Flavi AY 1133. Barbara ve Anakin'in bebeklerinden erkek bir kuzucuk bu. Çok sakin. Aynı zamanda şöyle, Barbara biliyorsunuz ki çikolata, takip eden arkadaşlarım için. Çikolata gen de çekinik bir gen. Flavi zaten point çekinik bir gen. Long hair çekinik bir gen. %100 çikolata taşıyor. Ve tip olarak da çok tatlı bir bebek. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle patilerine bakabiliriz. Kuyruk ucu siyah değil arkadaşlar. Siyah olsaydı N'ye yani black golden diyecektik. Bu dilüsyon bir kuzucuk. Çok tatlı bir erkek. Sakin. Mesela bakın karakteri çok sakin. Hemen normalde şimdi kendi odasının dışında olmasına rağmen böyle sakin kalabiliyor. O yüzden ben birazcık daha böyle şöyle göstereyim size. Hadi şöyle tatlı dursun. <laughs> Ya bu popoyu niye kaldırıyorsun sen he? Çok sakin. Huyu da çok güzel. Ben renk olarak da çok seviyorum. Point kediler benim için çok değerli. Zaten nadir çıkıyorlar. %100 çikolata taşıması, eğer ben çikolata bebek alacağım, çikolata bebek üreteceğim diyorsanız, dolayısıyla harika bir erkek. Bence yine şampiyon bir adayı. Erkek kardeşi de evet Tuğba Hanım da. Tuğba Hanım da çok güzel dereceler alacağına inanıyorum. O da kardeşi gibi çok tatlı bir bebek. <laughs> Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle. Evet. Dilerseniz Anakin'le Limon'un bebeklerine geçelim. Flavi'den sizlere selamlar. Evet. Superior Class Eva NY12. Limon ve Anakin'in kızlarından. Eva'nın aslına bakarsanız kürk rengi hani NY13 diye bir kod var. Çok nadir bulunan. İşte beyazlıklarına bakarsanız pati uçları mesela o kadar beyaz ki biraz zorlasaymış sanki NY13 olabilirmiş gibi geliyor. Çok tatlı bir kız. Yine de söylüyorum, 12 kodla çekinik genlerden bir tanesidir. Nadir çıkar. Kürk rengi birazcık daha açıktır. Yine long hair. Çok tatlı bir bebek. Şimdi de taşıyıcı özelliklerden bir tanesi. Limon NY1133 yani point bir kedi. Eva da %100 point gen taşıyor. Dolayısıyla ben point bebek üretmek istiyorum. Aslına bakarsın 2 NY kediden beyaz kedi çıkar mı? Evet arkadaşlar, çıkar. Eva %100 point gen taşıyor. Alacağınız erkek kedi de Hadi diyelim ki yine NY olsun, düz bir renk olsun. Point gen taşıyorsa point bebek alma ihtimaliniz var. İhtimalden bahsediyorum. %100 alırsınız diye bir şey diyemiyoruz. İki tane point'ten %100 point bebek çıkar. İki tane long hair'den %100 long çıkar. Short hair çıkmaz arkadaşlar. Çünkü long hair geni de çekinik bir gen. Dolayısıyla iki çekinik genden baskın gen çıkmaz. Bakıyor arkadaşlar. Mesela diyor ki Onur Bey, ben bir kedi baktım. Seceresi bu. Değerli arkadaşlar, ben başka yetiştirici arkadaşların ne kedilerini ne de secerelerini yorumluyorum. Herkesin bir bilgisi var, bilgi dağarcığı var ya da kendi biriktirdiği bilgiler var ya da hayata bakış açısı var. Ben o kedileri yorumlamıyorum. Benim kedilerimle ilgili bir bilgi soruyorsanız onlar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Şunu da altını çizeyim arkadaşlar, ben özel bir şirkette çalışıyorum. Zamanım çok yok ama her arkadaşıma ne bileyim maksimum faydayla maksimum zaman ayırmaya çalışıyorum. Böyle basit soruları örneğin ya kızmıyorum ama gecenin saat 3'te arkadaşlar benim kedim cins midir, rengi nedir diye böyle sorular geliyor. Hani yani rica ediyorum, böyle zaman mantık dilimleri içerisinde o sorular gelirse cevaplamaya çalışıyorum. Dolayısıyla şunu da ekleyeyim. YouTube'da arkadaşlar biliyorsunuz ki benim derdim hani hadi şu kadar takipçi kasalım gibi bir derdim yok. Sadece dost biriktirmeye çalışıyorum ve yaşadığımı kesitlerini anlatmaya çalışıyorum. Sadece kedi de anlatabilirim. Evet, çok büyük büyüyebiliriz kedilerle. Ama ben hayatımdaki yaşadığım süreçleri anlatmaya çalışıyorum. Şunu da rica ediyorum. Örneğin kediyle ilgili bana soru geliyor. Bakıyorum kanala da abone olmamış. Değerli arkadaşlar, bu bilgileri paylaşırken benim bunları çekmem için motivasyon kaynağım sizin yorumlarınız ya da katkılarınız. Bu süreçte kanala da abone olup yorum da yaparsanız olumsuz da olabilir. Bakın birçok olumsuz şeylerden kendimize verdik. Örneğin mesela bu videoya müzik koymayacağız arkadaşlar. Biz böyle şehrin dışarısında belki videoyla en son nerede olduğunu da gösteririz. Sessiz, sakin kuş sesleri, cırcır böceklerinin sesleriyle olan bir ortamda çekiyoruz. Dolayısıyla bu videoya müzik koymayacağız. Eleştirilen bir tanesi Onur Bey çok müzik oluyordu dedi. Tamam, müzik koymuyoruz. Bunu da yazdık. Dolayısıyla sizden ricam abone olup yorum yaparsanız bize katkı sağlamışsınız. Eva ile ilgili yorumlar böyle. İnşallah güzel bir sahibi olacak. Onu da bekliyorum. Aslında böyle az, nadir çıkan renkleri böyle kendime tutsam mı diye düşünüyorum ama artık kadromu oluşturdum ben yavaş yavaş. Güzel insanlar da güzel kediler de olsun. Ben de güzel dostlar biriktireyim diyelim. Evet, Superior Class Eleanor NY12. Eva'nın kız kardeşi, Anakin'le Limon'un kızı diyelim. 29.03 doğumlular arkadaşlar, yaklaşık 4 aylık oldular. Karma aşıları bitti, lösemileri bitti. Dolayısıyla aslına bakarsanız teslime hazırlar. Bu kız da gözlerinin büyüklüğü, yuvarlaklığı, kulaklarının küçüklüğü ve göz rengi turkuaza yakın çok özel bir kız. Ben çok beğeniyorum. Şimdi yaz aylarında biraz kilo aldırmak zor oluyor. Birazcık daha toparladığı zaman ergenlik dönemine giriyor arkadaşlar. Kediler ilk 3 ayına kadar arkadaşlar güzelse o bebek her zaman güzel oluyor.
4. ayına kadar da hala güzeller. Sonra ergenlik dönemi başlıyor. Aynen insanlarda olduğu gibi vücut orantısız büyümeye başlıyor. Gözler, kulaklar orantısız büyüyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken ne oluyor seçim yaparken? Anne baba güzelse, kan hattı güzelse, yani o seceresindeki ataları da güzelse ki hemen hemen şu anda her kedinin bir fotoğrafı var büyük yetiştiricilerde. Oradan takip edebilirsiniz. Çirkin yavru çıkma ihtimali çok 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 az. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Benim ya kedilerim yavruladı. Kaç yavrusu var? 5 yavrusu var. 5 yavrusunu da videonun karşısına geçiriyorum. Öyle fotoğraf da çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz işte Instagram sayfamızda. Fotoğraflarla oynamak kolay arkadaşlar ama ben oynamadan çekiyorum. Özel makinelerle çekiyorum. Dolayısıyla göz büyütenler var, kulak küçültenler var. Bakın bu gördüğünüz videoda neyse bu kuzucuk o. Güzel tatlı bir kız. Umarım çok güzel bir yuvası olur. Ben yine kupa kazanacağını düşünüyorum. Biraz işte mesela karakterine bakalım. Birazcık daha çekingen. Bakın hemen bana yaklaşmaya çalışıyor. Şu an kalbi o kadar artıyor ki. Bir de şimdi farklı bir ortamda. Çok tatlı, çok tatlı bir bebek. Gel kuzum gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Evet, sakin, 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 sakin. Evet, şöyle ışıklarda gösterelim. NY 12 kızımız. Limon ve Anakin'in bebeği. Evet, Superior Class Eomer NY 12. Arkadaşlar bu da Anakin ve Limon'un bebeklerinden. Şöyle anlatayım arkadaşlar, 12 kod. Bakın patinin şu kısmı arkadaşlar. Genelde pati içi derler. Evet, pati içine de bakacağız. Pati içindeki renk ve şu kısım beyaz olacak. Bakın karın iç kısmı bembeyaz. Ve şu da güzel bir ayrıntıdır arkadaşlar. Pati ön tüylerinin arasında bakın beyaz tüyler var. Buradan ayrımı yapabiliriz. Yetiştirici arkadaşlar renk ayrımı yaparken bazen hatalara düşebiliyor. Düz renklerde ayrım kolay. Point kedilerde biraz zor. O da arkadaşlar bir önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Testlerle bunları belirlemek mümkün. Ama genelde 11, 25 ve 12 kodları belirlemek çok da zor değil. Sırt tüyleri var. Aslına bakarsanız sırt tüyünden birkaç farklı yerinden çekiyorsunuz. Oranları var. Onların fotoğrafını bulabilirsem şuraya ya da şuraya eklemeye çalışırım. Tüydeki siyahlık oranına göre kedinin renkleri belirleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir soru soralım o zaman. Hani arkadaşlar genetikle ilgili sorular geliyordu. İşte ne bileyim, long hair yavru nasıl alabilirim? Bu kediden long hair bebek alma şansımız var mı arkadaşlar? Point bebek alma şansımız var mı diye şöyle biraz bekleyelim. Bu kısımda buraya yorum yapabilirsiniz. Cevabını da şöyle verelim arkadaşlar. Babası %100 long, annesi de %100 point olduğu için bu yavru %100 long hair, %100 point gen taşıyor. Dolayısıyla long hair bir dişiyle ya da long hair taşıyan bir dişiyle eşlediğinizde long hair bebek alabilirsiniz. Yine point taşıyan bir dişi ya da point bir dişiyle eşlediğinizde Point bir yavru alabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar taşıdığı renkler de çok önemli. Şöyle de anlatayım. Anakin çikolata taşıyor. Onun test ettik. Çikolata bebekler verdi. Bir önceki batından ablası çikolata bebek verdi. BY 1233 Dumbledore'la eşlemiştik. Dumbledore'da çikolata olduğu için yavrulardan bir tanesi çikolata çıktı. Evet, teste göndermemize gerek kalmadan çikolata bebek verdiyse arkadaşlar, yine söylemişim, çikolata gen de çekinik bir gen. Hem annede hem babada olması gerekiyor. Çikolata taşıyormuş. Bu yavruların da çikolata taşıma ihtimalleri var. Ömer de sakin. Birazcık böyle çekingen bir yapısı var. İşte arkadaşlar şöylesi bakın, sevinci hoşuna nasıl gidiyor. Farklı bir ortama girdiğinde arkadaşlar adaptasyon süreçleri var. Bazı bebekler örneğin 2-3 günde adaptasyon sağlarken bazı bebekler ise yaklaşık 20 güne kadar böyle işte, tabii sizin yaklaşım tarzınız da önemli. Örneğin evde kedi varsa, onu stres sokacak farklı bir birey varsa bu süreç her geçen gün uzuyor arkadaşlar. Sakin bırakacaksınız. Size gelmesini bekleyeceksiniz. Bunlar sosyal hayvanlar. Size ilgi duyan hayvanlar. Ve bizle hep büyüyorlar. Dolayısıyla her anı bizle geçiyor. Dolayısıyla bir bağımlılığı var. Ona gösterdiğiniz saygı ve ilgi bu süreyi kısaltabilir. Ömer'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Bakın göz büyüklüğü, göz yuvarlaklığı, kulak yapısı aranan özelliklerdir. En önemli özelliklerdir. Hakemlerimiz genel itibariyle bunları inceliyor. Dolayısıyla karakter de çok önemli. Bakın sakin sakin kaçmaya çalışıyor. Evet. Ömer'le ilgili bu kadar. Evet. Superior Class AY 1233 Elrond. Elrond biraz hızlı büyüdü. Diğer kardeşlerine fark attı. İri, ergenliğe erken girdi. Yüz hatları çok çok güzeldi. Bana sorarsanız ergenliğe girdiği için bir tık daha performansının önünde gidiyor. Dolayısıyla çok özel bir renk kodu. Arkadaşlar bakın bunu da şöyle gösterelim. Point kedilerde şimdi ayrım zor oluyor. Evet. Bakın pati içleri beyaz, tamam mı, şu kısımları yine. Siyah tüy yok. Ve ayrımlarda çikolata mı, AY mi ya da CY mi karışımı yapıyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu blue kedilerde birazcık daha böyle kahverengimsi bir renk oluyor. Anlatabildim mi? Bir de kuyruk ucuna bakacağız. Bakın siyah değil, yine böyle kahverengiye blue, yani mavi tüy derler daha doğrusu. O renk oluyor. Ve kulak üstü tüyler arkadaşlar, bakın siyah tüy olmayacak 12 renk kodu da. Zaten bembeyaz, çok özel bir erkek ve çok büyük. Diğer yavrular neredeyse bir kat daha büyük diyebilirim. Özel bir erkek olacak. Dolayısıyla hani üretimde arkadaşlar ben ilk kedimi erkek seçmiştim. Bana gelen sorulardan bir tanesi de şuydu. Önce dişi kedimi almalıyım yetiştiricilik yaparken, yoksa erkek kedimi seçmeliyim? Arkadaşlar hangi rengi üretmek istiyorsanız merkeze erkeği koyarsınız. Taşıdığı renkler ve üreteceğiniz, yetiştireceğiniz renklere göre dişi tercihini yaparsınız. Dolayısıyla merkeze bir point koyarsanız diğer kedilerinizi işte bilek almanız ya da blue ya da çikolata ana renklerden almanız değerli olacaktır. Dolayısıyla Point taşımıyorsa bile %100 point taşıyan yavrulara üretmiş olursunuz, yetiştirmiş olursunuz. Bu da bence değerli olur. Dolayısıyla yani bu da Anakin ve Limon'un son bebeğiydi. Umarım çok güzel bir ailede olur. Çok güzel, iri bir erkek. Yani Clark'a çok benziyor. Ömer Bey de Clark. Clark çok güzel oldu. O da çok iri bir erkek olacak. Bu da ona çok benziyor. Karakter olarak da çok benziyor. Sakin. Efendime söyleyeyim, tip olarak da çok güzel. Dediğim gibi erken ergenliğe girdi. Bir yaş, arkadaşlar şunu da ekleyelim. Kediler az önce söylemiştim, 3 ayına kadar çok güzel. Evet, sonrasında asıl görmek istediğimiz o tip 1 yaşından sonra oturmaya başlıyor. Kilo aldıkça oturmaya başlıyor. 2 yaşında tam anlamıyla yetişkin bir birey oluyorlar ve tipleri çok güzel. Şöyle gösterelim size güzel erkeğimizi de. Evet. Bu da kardeşlerin yanına gittikten sonra sizlere veda edelim. Arkadaşlar kedilerimizi gördük. Sorularınızı da cevaplamaya çalıştım. Kedilerle ilgili ya da diğer konularla ilgili sorular gelirse bunlar için de zaman ayırmaya çalışacağım. Ricam lütfen yorum yapın ve kanala abone olun. Sizlerin varlığıyla birlikte motivasyon kazanıyoruz. Benim ekstra anlattığım gibi bir hikayem yok. İşte milyonlara ulaşayım, işte şu kadar izlensin gibi bir algım yok. Ama gerçekten bu platformlarda izlenilen ya da yorumlar ya da eleştiriler insanlara motivasyon sağlıyor. Dolayısıyla kameranın karşısına geçmek için elinizde bir güç hissediyorsunuz. Ben çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, destek veren, bizlere videolar çekiminde eleştiride bulup bunlara yön veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir aile olarak büyüyoruz. Kedi yetiştirme alanıma hep bahsetmiştim. Benim derdim, yine altını çizerek söylüyorum, dost kazanmak. Tabii ki bunların bir emeği var, bir masrafı var. Onların da bir karşılığı var, evet. Ama tek derdim, yine söylüyorum, güzel insanlar biriktirip güzel dostlar kazanmak. Herkes kedi benden alamaz, net söyleyeyim. Gönlü güzel arkadaşları bu konuda rica ediyorum. Onlara güzel bakacak, bizim kadar, en az bizim kadar onlara hayatında öncelik verecek arkadaşlar ararsa ben hep söylüyorum, yardımcı olacağım, yardımcı olmak istiyorum. Dolayısıyla çok teşekkür ederim desteğiniz için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.